RPM'den herkese merhabalar. Bir süredir video çekememiştim. 2000 aboneyi görmüşken, 2 aydır video atmıyorken bu bana motivasyon oldu. Bugün size farklı bir araç göstereceğim. Benim çok sevdiğim bir model. Hadi bakalım. Karşınızda BMW 118 2016 model. Joy Plus paket. Sahibinden aldığım bilgiye göre. Şimdi incelerken gene hep beraber bakarız. İçine dışına birazdan bakarız. Ben hemen sürmek istiyorum. Çok beğendiğim bir araç çünkü. Hadi gelin geçelim. Aa, ayna katlanma yokmuş bak. Yanıyor içerisi. Anahtarı şöyle atalım. BMW sesleri bizi karşıladı. Ben hemen kamerayı kafama alayım ve devam edelim. Kemerimizi takalım ve çıkalım yola. İstanbul Üniversitesi içindeyiz. Bayağıdır size kampüsten video çekmiyordum bak. Bu arabada en sevdiğim şey çok kompakt geliyor bana. Şu ekranı bile bak çok küçük ve eğlenceli, verimli. Görüntü kalitesi de gayet iyiymiş bu arada. Hadi çıkalım. Kornası da klasik BMW. Sport, Comfort ve Eco Pro 3 modu var. Şöyle ben sporu alayım. Zaten araba çok sıcak, dışarısı da çok sıcak. Motorun ısınması için çok fazla beklememe gerek olmadı o yüzden. Çift taraflı klima da varmış. Dijital klima. Sakin bir yere gidelim. Aracı incelemek istiyorum. İçine dışına bakalım. Benim favori araçlarımdan birisi. Zaten BMW'yi çok seviyorum. Ya öyle BMW manyağı olup da bütün model kodlarını, motor kodlarını vesaire ezberlemiyorum ama markaya karşı sempatim var. Mühendislikten gelme. Bir zamanlar orada çalışmayı hayal ederdim. Farklı yollara gitmiş olsak da gene otomotivin içindeyiz. BMW'nin bende yeri çok ayrı o yüzden. Bunun da tekrar bir tadına bakayım dedim. Geçen hafta aslında ben çok kısa bu arabayı sürdüm. Aynı buralarda. Bir tadına baktım. Hiç sürüşüne bakmamıştım. İki serisini kullanmıştık. Kanalda videosu var. Birinde bir videosunu çekmek istiyordum. Bir de dediğim gibi sürekli almayı istediğim bir araçtı bir zamanlar. Crossland'ı aldıktan sonra yakın bir tarihte motosiklete bir yatırım yaptık tekrar. 660 cc bir motosiklet almıştık, yarış motoru Aprilia. RPM kanalımızda da izleyebilirsiniz. Motosiklette de 18.000 abonemiz var. Orayı takip edenler zaten motoru gördü. O motoru almak yerine daha düşük bir motor alıp Crossland'i bu araca çevirmeyi düşünmüştüm. Tam da aklımdaki araba aslında. O yüzden şöyle bir bakalım. Spordayken çok güzel gidiyor yalnız. Sıcakta video çekmeyi de hiç özlememişim ya. Kamera anlamında durmuyor. Hemen kayıyor. 0-100'ü 8.7 saniye yazıyordu. Şöyle bakalım mı hatta? Sporu aldık. Dinamik sürüş modu yazdı. Buradaki iDrive ekranı da çok güzel bu arada.
Evet, gerçekten güzel hissettiriyor. Şeyi çok güzel, modlar arasında geçiş yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim tekrar. Konfor var, Eco Pro var, Sport var. Ben Sport'ta durayım zaten. Çok böyle basacak bir ortamda değilim ama şu ara hızlanmalarımız güzel olsun en azından. Lan o nasıl geldi öyle? Yaya olsam korkardım ha. 136 beygir 220 Nm torku var bu aracın kalbinde. Gücü yeterli bence, gayet güzel. 1.5 motor zaten biliyorsunuzdur. Eğer BMW'leri takip ediyorsanız, bilmeyenler için de ben tekrar söylemiş olayım. Şöyle azıcık gölgede durayım. P'yi alalım. Tabi bunlarda şey de var, onu da göstereyim. Önce boşa alıyorsun, freni bırakıyorsun, el freni çekiyorsun. Yük aslında el frenine binmiş oluyor. Ondan sonra P'yi alıyorsun ki yük şanzımanda kalmasın gibi böyle dikkat ederek kullanıyorsun. Volkswagen'in eski kuru tip DSG şanzımanları gibi aslında. Dörtlümüzü de yakalım. Kokpit gerçekten çok albenili ya. Şu içerideki duygu çok güzel yani. Bakarsanız eski kasalarda da böyle hani bir önceki kasaya bakın. Ondan bu kasaya geçtikten sonra makyaj görse de iç kabin çok değişmiyor. En son kaç oldu? 2020'de sanırım işte 1 serisi yenilendi. Onun iç mekanı çok daha farklı bundan ama 2020'den geriye gidersen de 2011'e kadar falan neredeyse şu iç kokpit aynı gözüküyor yani. Ön mekan çok güzel. Ben tasarımı seviyorum. Şu klasik direksiyonu da sevmeyen çok vardır. M direksiyon daha güzel oluyor tabi. Sonradan değişim de olabiliyor. M paketler de gayet güzel. Koltuklar da değişiyor ki çektiğimiz iki serisi öyleydi. İçerisi çok daha güzel hissettiriyordu. Bu da benim için çok standart güzel bir araba aslında. Yani hani çok böyle taraflı konuşmak istemiyorum ama iç mekan güzel, ona gerçekten bir şey diyen olur mu emin değilim. Burada hız sabitleme yok. İlk eleştirme olacak. Hız sınırlandırma var. Onun dışında parça kalitesi falan güzel. 2016 model dedik. 8 yaşında bir araba. 120 bin kilometreye gelmiş. Ona rağmen içeride güzel. Çok fazla böyle trim sesi yok. Evet, bir 5 serisi gibi çok fazla kaliteli hissettiriyor mu? Hayır. Onunla kıyaslarsam bir tık böyle aşağıda kaldığını görüyorsun. Hatta 3'e 5'e parası yetmeyenlerin arabası gibi de yorumlar yapan oluyor 1 serisine. Ben öyle bakmıyorum, bilmiyorum. Sürüş keyfi zaten çok güzel. Güvenlik ekipmanlarını kapatınca yanlama özelliği güzel ama cezalar 20-30 bin liraya geldi. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Tavsiye etmiyorum yani özetle. Şurada bir kumaş kaplama var. Şurası hafif dokulu ve yumuşak olmuş. Saklama haznesinin içi bölüm bölüm olmuş. Küçük şeyler koyunca güzel. Ufak bir şişe de alır ama büyük bir şişeyi boylamasına yani dik koyamazsınız. Uzunlamasını da yatırma şansınız yok. Otomatik far vesaire var zaten. Kontroller burada. Sislerimiz de var önde arkada. Şurada sürüş modları var dedik. ZF8 ileri şanzıman var. Ben vites konsolunu da seviyorum. Buralar da güzel. Buradan iDrive ekranını kontrol edebiliyorsunuz. Gayet kullanışlı. Radyolar arasında geçiş vesaire var. Menüleri de oradan ayarlayabiliyorsunuz. Şurada mod tuşumuz var. Buradan radyo bakalım.
Bas zaten açık gibi. Ses kalitesi güzel. Geçen biraz sesi de açarak denemiştim. Güzeldi. Burası da gayet kullanışlı, sade. Benim Opel Astra'dan sonra bu tuş kalabalığı gibi gelmiyor. Bana kullanışlı geldi burası. Dediğim gibi tasarımını zaten seviyorum. Şurada bir kolçağımız var. Çok derin değil. Ufak şeyler koymak için güzel diyelim. Torpido nasılmış? Torpido da çok büyük değil. Bu sınıf için yeterli ama. Şuralar falan da yumuşak. Buraya NBT ekran falan da takılıyor. Bu orijinal ekranı. Bence kullanışlı, güzel. Şurada SOS tuşumuz var. Aydınlatmalarımız var. Bakayım, beyaz yanıyormuş, güzel. Şunlar zaten var. İki tarafta da aydınlatmalı var. Sürüş çok keyifli ya gerçekten. Yani bir yeni almak var. Ben onu çok düşünmüştüm işte. Crossland'i sıfır aldık. Allah herkese imkan versin. BMW'nin de sıfırını bayiden çıkartmak bir gün nasip olur umarım. Ya da beklemeden işte Crossland'i falan verip belki bir gün şey yapmak olabilir. Modeline çok takılmam. 2016'da bence güzel. Yani şu hala beni çok fazlasıyla mutlu ediyor ki bundan önceki kasayı da seviyordum. O da beni gayet mutlu eder yani şu an alsam. Keyifle binmek istedikten sonra her arabada zaten o keyfi bulabiliyorsunuz. Şöyle bir yere geçeyim ben de. Arkasını göstereceğim size, bir de duruşunu göstereceğim. Şöyle dururken hemen arkayı da göstermek istiyorum. Bakınca şöyle önde 3 parmaklık mesafe var. Üste bakınca ön tarafta 5 parmakta tavana mesafem var. Ön tarafta kesinlikle bunalmış hissetmiyorsunuz. Dar hissettirmiyor, onu bir söyleyeyim. Kapı kilitleri buraya konmuş. Hadi bir arkaya bakalım. Şu logonun içinden açıyorsunuz bagajı. 360 litrelik bir hacmimiz var. Buraya bebek arabası atabiliyorsunuz. Bavulla birlikte atarsanız da işte bebek arabasının tekerleklerini falan sökmek gerekir eminim. Ben bu tip küçük hacimlerde genelde öyle yapıyorum. İki kişiyseniz artı bir bebek işinizi görüyor ama iki bebekten sonra çok aile arabası gibi değil açıkçası. Şöyle bakınca da arkadan görünüş böyle. Ben bu lambaları seviyorum ilk çıktığından beri. 3 serisinden alınma gibi olup kıyaslayanlar çok vardı başta. Makyaj öncesi kasasında da kare lambalar vardı arkada. Onlar da güzeldi. Dediğim gibi ben BMW'nin tasarımlarını sevdiğim için bu kötüydü çok fazla diyemiyorum. Yenilerinde demeye başladım ama eskilerde çok diyemiyorum. 205 55 16 lastik ölçülerimiz. Jantlar güzel. Aynalarda sinyalimiz mevcut. Ön taraftan bakınca da led farlarla birlikte güzel bir duruşu var arabanın. Şöyle bakınca gerçekten güzel. Böbrekler de böyle ne küçük ne çok büyük. Tam böyle geçiş döneminde kalmış. Ben hala çok beğeniyorum bu tasarımı.
Dıştan da böyle aracımız. Arkada köpek balığı antenimiz de var tabii ki. Motosiklet öğrenmeye çalışıyorlar bak. Burada mod tuşumuz var. Telefon bağlantısı, radyo, harici cihazlar gibi iki seçenek çıkıyor. Onun dışında müzik sesini açma kapama var burada. Burada çok fazla tuş kalabalığı yapmamışlar. Hız sabitleme isterdim ama bu araçta gerçekten. Bu arada kullanıcılar çektiği sıkıntıları da paylaşırsa almayı düşünenler için, özellikle de benim için de geçerli, yönlendirici olacaktır. Direksiyon bir tık sert gelebilir. Evet, konfordayken daha yumuşadı. Eco Pro ile konfor aynı gibi. Daha mı yumuşak emin değilim. Ama sporttayken biraz daha tabii ki sert oluyor. Aracın kompakt bir yapısı var. BMW tasarımlarını barındırıyor içte de dışta da. Gayet kullanışlı ve eğlenceli duruyor. Sürüşünü de ben çok beğendim açıkçası. Dizelleri daha çok tutuluyor. Motoru daha az arıza yapan diyen de var. Ama ben genelleme yapmayı sevmiyorum. Biraz kullanıcıya bağlı bu tip şeyler. Mekanik aksam illa farklı arızalar çıkarabiliyor. Sıfır alıp kullanıp da böyle hakkını verenler de vardır. Hatta öyle yapanlar da varsa yazsın lütfen. Ben şu kadar bindim hiç başıma iş açmadı diyen varsa onlar da yönlendirici olacaktır. Ama şey çok fark ediyor. Spordan konfora, Eco Pro'ya düşünce tepki bayağı değişiyor. Spordayken güzel atik oluyor. Yani sürekli sporda kullanmayacaksın da böyle keyif yapayım, azıcık viraj yapmaya gideyim falan dediğin dinamik sürüşlü günlerde sporu almak da güzel hissettirecek gözüküyor açıkçası. Ve tekrar konfor alalım. Tabii şeyi falan kapatabiliyorsunuz direkt, şurada tuşu var. ESP'yi falan da kapatıp güzel güzel yanlamak gibi eğlenceler de mümkün oluyor. İlanlara baktığımda genelde 100 binden önce satışta gözüküyor araçlar. 100 binde ağır bakım vardı yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden de olabilir. Çok böyle 200 binlere kadar çıkmadan 100 binden önce satma trendi var BMW'de gördüğüm kadarıyla. Özlemişim ya sizlere içerik çıkartmayı. Benim için ilk izlenim videolarının bu yönü güzel. Ben tadına bakayım diye çıkınca sizlere de tattırıyorum. Güzel oluyor. Detaylı incelemeleri farklı bir kanal formatında düşünüyorum. Belki RPM üstünden olmaz o. Onu biraz daha zaman ayırdığım bir hobiye dönüştüğünde yaparım. Buna şu an fırsat buldukça atıyorum. Bugün bunun tadına bakmak istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Az çok umarım sizlere de fikir vermiştir. Şurada bir de arka koltuğa bakacağız. Oradaki mesafeyi de göstereyim sizlere. Sonra da videoyu kapatırız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Desteklerinizle büyüyoruz. 2 aydır video atmasam da kanal büyümeye devam ediyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Oradaki kitleden de kopmak istemediğim için bu şekilde fırsat buldukça da sizlerle içerik paylaşıyor olacağım.
Sesli ikaz da varmış. BMW'lerde iki defa çekerek kaput açılıyor. Onu da göstermezsem olmaz. Kaputun altına bakacağız. Arka koltuğa bakacağız ve videoyu sonlandıracağız. Anahtar göstermeden video olur mu ya? Şöyle anahtarı da göstereyim. Anahtarsız çalıştırmamız var. Ortada bir BMW logosu. Üstünde ve altta da bagaj açma ve kapıları açma tuşumuz var. Arkası da bu şekilde. Hadi bakalım. Arka koltuğa da bir bakalım. Koltuklar bir tık sert gibi ama BMW'deki şu olayı seviyorum. Kapıya doğru böyle ovallik var burada. Bel desteği var gibi. Güzel, konforlu hissettiriyor. Önde dediğim gibi 3 parmak mesafe vardı. Orayı da kullansam arkası bir tık daha rahat olabilirmiş. Kalabalık biniyorsanız eğer yapılabilir. Arkası ama iki yetişkin için gördüğünüz gibi. Ortada birisi binse çok sıkışacaktır. Çocuk olsa belki. Camlar tek seferde açılıp kalkabiliyor. Onu zaten tekrar söylemiyorum. Şurada gri detaylar var. Buralarda hafif yumuşak, güzel. Arkada bunu almıyorsunuz. Sol desteğimiz yok. Arkası da güzel. Tavanda açık renk olduğu için ferah hissettiriyor açıkçası. Ben mesela bebek koltuğunu buraya koysam hanım burada oturacak diye koltuğu bir tık daha öne çekmem gerekebilir. Orası her türlü zaten öne de dayayabiliyorsun. Sıkıntı olmuyor önde kimse oturmayacaksa. Arkadan önün görüntüsü de şu şekilde. İki defa çekerek açtığımız için burada tekrar mandal aramıyorsunuz. Direkt kaputu kaldırınca açıldı. Motorun görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. 3 silindir motoru var. Onu da hatırlatmış olayım. Video açılışını yaptığımız yerde de kapatalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.